Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni bir video paylaşacağım. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın harika görüntüsü sosyal medyada gündem oldu. Büyük yankı uyandıran paylaşımlarla Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti dizisindeki performansı, göz alıcı paylaşımları sosyal medyayı sallamaya devam ediyor. Harika görüntüleri ve yepyeni paylaşımlarıyla oyuncu Sıla Türkoğlu sizin için kanalımda. Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.